Yedinci soru, hoş geldin. Ben önce müsaadenle şu parantezin içini biraz toparlamak istiyorum payda işlemesi yapıp. Y eksi x bölü xy eşittir x eksi y eksi xy bölü x eksi y. Burada da kesir ayırması yapmayı akıl ediyorum. Çünkü yukarıda bir x eksi y var, aşağıda da x eksi y var. Yani müsaadenle bu kesri x eksi y bölü x eksi y eksi xy bölü x eksi y diye yazacağım. Buna hakkım var. Ve x eksi y bölü x eksi y'nin 1 ettiğini biliyorum. Son durumda f y eksi x bölü xy eşittir 1 eksi xy bölü x eksi y. Şimdi konuşan fonksiyon mantığıyla yapacağım. Yani içi ile dışı arasında bir ilişki arayacağım. Bak iyi izle. Sanki içindeki ifadeyi takla attırmış, görüyor musun? Ama içinde y eksi x yazıyor. Burada payda da x eksi y var. O zaman paydayı eksiyle çarpalım. Aradaki eksiyi de artı yapalım. Böylece tamamen aynı olsun. Şimdi içindeki ifadeyi resmen takla attırmış. Yetmemiş, bir de 1 eklemiş. Demek ki benim fonksiyonum öyle bir fonksiyon ki içinde a yazıyorsa onu takla attıracaktır ve ona 1 ekleyecektir. Yani fa eşittir 1 bölü a artı 1. O da bana f3'ü soruyor. 1 bölü 3 artı 1'den 4 bölü 3 cevabına ulaşırım. Bursa doğru seçeneğimizdir.